Merhaba arkadaşlar. Kısa bir aradan sonra Karekök Yayınları'nın 11. sınıf soru bankası ile tekrar karşınızdayız. Uygulama testi 1 ile başlayalım. Aşağıda 12 eşit bölmeye ayrılmış ve her bir bölmesi 1'den 12'ye kadar numaralandırılmış bir çark gösterilmiştir. Şimdi arkadaşlar bunların her biri bir defa kaç derecedir? 30 derecedir. Nasıl buldum? 360'ı 12'ye bölerek. Bu çark bir kez çevrilip durduğunda ibrenin ucunun gösterdiği sayı çarkı çeviren kişinin puanı oluyor. Bu çarkı pozitif yönde 1570 derece. Arkadaşlar 1570'ten 360'ın katı olan 1440'ı bir çıkaralım. 130 derece döndürüyormuş. 30 döndürdüm, buraya geldi. 60, 90, 120, 130 buralarda bir yerde. Demek ki Aslıhan'ın puanı 5. Batuhan negatif yönde 2230, yani eksi 2230 olacak arkadaşlar. Buna kaçı eklersem pozitif yöne geçerim. Acaba <clears throat> 360'ın 5 katı 1800 yapar. 6 katı 2160 yapar. 7 katı 0, 6 kere 7 42, 3 kere 7 21 ve 25. Bunları çıkarırsam 0, 9, 4'ten 2 çıktı 2, 290. Şimdi 1, 2, 3, 4, burası 120 idi. Burası 150, 180, 210, 240, 270 ve 290 buralarda bir yerde. Demek ki Batuhan, pardon, hemen düzeltiyoruz. Tersten, yani negatif yönden geldiğim için 10 puan alacak. Dolayısıyla puanları farkı 5 olacak sevgili arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. Hemen kaydırdık. Evet. Bir manav dükkanının dışındaki tezgahın üstüne aşağıdaki görseldeki gibi bir tente yapılmıştır. Tentenin yandan görünüşü ABC dik üçgeni biçimindedir. CD, CD yani şurası 216 imiş. AB 2 imiş. 216 santimetre, dikkat edin o da 2,16 metre yapacaktır. Sinüs 25 0,42. Ben buraya A dersem A bölü 2 42 bölü 100'e eşit olacaktır. 2'ye böldüm 21, 2'ye böldüm 50. Bununla da bunu sadeleştirdim. 25. 4 ile genişletirsem A dediğim 84 bölü 100, yani hemen şurayı siliyorum. 0,84 dersek 2,16 ile 0,84'ü topladığımızda 0, 0 ve 3 yapacaktır. Dolayısıyla 3 metre olarak bulacağım sevgili arkadaşlar. ABC üçgeninde BC 5 parçaya ayrılıyor. AB AC'ye eşit. Yani arkadaşlar ben buraya alfa dersem burası da alfa olacaktır. Tanjant x. Şimdi şöyle yapalım. Bu parçaların her birine 2x diyeyim ben. Çünkü şunu çektiğimde, yani 2k diyeyim daha doğrusu. 2k, 2k, KK ayrılacak ve 2K, 2K olacak sevgili arkadaşlar. Bakıyorum. AB AC'ye eşit. Tanjant x. Şimdi şuna A dersem arkadaşlar şurası 180 eksi x'tir. Ve tanjant 180 eksi x eksi tanjant x'tir. Bu 180 eksi x'in tanjantı a bölü 3k'dır. O halde tanjant x eksi a bölü 3k olacaktır. Şurası da dikkat edin. 180 eksi y olacak ve tanjant 180 eksi y eksi tanjant y olacaktır. 180 eksi y'nin tanjantı a bölü k'dır. Dolayısıyla tanjant y dediğimde eksi a bölü k olacak. Bunların toplamı, yani şurayı silecek olursam hemen şunu 3 ile genişletiyorum, dikkat edin. Eksi 4a bölü k eksi 2. O halde a bölü k 2 bölü 4 yani 1 bölü 2'dir. A, C, B açısının yani alfanın kotanjantını soruyor bana. O da 5K bölü A'dır. Yani 5 çarpı K bölü A'dır. Buradan ben K bölü A'yı 2 bulurum. Dikkat edelim. Bir yerde acaba işlem hatası mı yaptık diye şu an düşünüyorum. Kotanjantı 5K bölü A. Evet. 5 eş parçaya ayırdık. Eksi eksi tamam.
3A bölü 3K arkadaşlar. Evet, şurada hata yapmışız. Yani 4A bölü 3K. O halde A bölü 3K 1 bölü 2 ise 3K bölü A 2'dir. O halde K bölü A 2 bölü 3'tür. 5 ile çarptığımda da cevabım 10 bölü 3 gelecektir sevgili arkadaşlar. Evet, bunları hemen sinüse çevirelim. Burası sinüs 40'tır. Burası, dikkat edin 90'a gideceğim ama ikinci bölgede kosinüs negatif, o yüzden eksi sinüs 40'tır. Burası da 270'e gideceğim. Pozitif olduğu için sinüs 40'tır. Dikkat edin B negatif, dolayısıyla en küçük AC'ye eşit olmalı. Kosinüs 150 eksi kosinüs 30'dur. Sinüs 300 eksi sinüs 60'tır. Tanjant 45 1'dir. Şu eksiler birbirine artıladı sevgili arkadaşlar. Kosinüs 30 kök 3 bölü 2. Sinüs 60 kök 3 bölü 2. Cevabım 3 bölü 4 olacak. Sinüs pi artı alfa bölü, yani bu sinüs pi artı alfa eksi sinüs alfaya eşittir. Kosinüs 3 pi bölü 2 artı alfa sinüs alfaya eşittir. Dolayısıyla cevabım E şıkkı, yani eksi 1 olacak sevgili arkadaşlar. Esas ölçüsü pi bölü 6 radyan, yani 30 derece. Şimdi bakalım şuna ne yapacağım arkadaşlar? Eksi 35'i paydanın iki katına böleceğim ve bunu geçireceğim. Eksi 36 topladım. 1 kaldı. Dolayısıyla burası pi bölü 6 yapmış oldu. Yani bir defa sol sağ üst mavi olacak. Bu gitti. Diğerleri durmakta. Şimdi bakalım. 32 pi bölü 3. 32'yi 6'ya böldüm. 5 kere 32. Bununki 2 pi bölü 3 yani 120 derece pembeye boyanacakmış. Sağ alt pembe olduğuna göre bu da gitti. Bakalım 4370'ten bir önce 3600'ü çıkaralım. 13'ten 6 çıktı. 7 ve 0. Sonra bir de 720'yi çıkaralım. 50 kaldı. 50 olanlar sarıya. O halde burası da sarı mı oldu?
Bu da sarı. Bu sarı değil. Dolayısıyla bu gitti. En son olarak eksi 7530, bir 7200'ü çıkaralım. Eksi 330 kaldı. Buna 360 eklersem 30 derece olacaktır ki o da mavidir. Dolayısıyla cevabım A'dır sevgili arkadaşlar. 23 bölü 12 dedim. 1, 12 çıktı. 11 pi bölü 6. Pi bölü 6 30'du. Demek ki bu tanjant 330'u soruyor bana. O da eksi tanjant 30'dur. Hemen tanjant 30'a bakalım. Bunu ezbere bilmeye gerek yok. Bunu her zaman söylüyorum arkadaşlar. Eksi 1 bölü kök 3 ya da eksi kök 3 bölü 3 olmalı. Evet, 233, 180'e gittiğimde bu, dikkat edin, cos 53'ün eksilisi yapacaktır. Tanjant 220 de tanjant 42 yapacaktır. Dolayısıyla bunlar gitti. Ne geldi? Eksi cos 53 bölü sin 53 gelmesi lazım. Bakalım bakalım. Hata yaptık mı? 180'e gittiğimiz için isim değiştirmememiz gerekiyordu. Dolayısıyla burada hata yaptık. Dolayısıyla cevabım eksi 1 olmuş oldu sevgili arkadaşlar. 10. sorumuza bakalım. Ne yapmış? Payda eşitlemiş. Cos kare x 1 eksi sin kare x'in 1 eksi sin x'in karesi. Evet, paydalar eşit olduğu için toplamış. Ondan sonra bakıyorum bunu açmış. Burada da hatası yok. Dikkat edin, şurası 1 yaptı. Bir de buradan 2 eksi 2 sin x. Burada da hata yok. Burada da hata yok. Allah Allah. Cos kare x artı 1 eksi sin kare x. 1 eksi 2 sin x artı sin kare x. 2 eksi 2 sin x. 2 parantezinde 1 eksi sin x. 2 bölü kosinüs x 2 sekant x'tir arkadaşlar. Dolayısıyla hiç beklemediğim şekilde son adımda vermiş hatayı. Buna dikkat edelim. ABC ikizkenar üçgeninde hemen çektim dikimi. 10, 10. Sekant yani 1 bölü kosinüs x. Kosinüs x'i yazarsam 10 bölü 12 yani 5 bölü 6. Bunun 1 bölüsü 6 bölü 5 olacak sevgili arkadaşlar. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.